Merhaba, açık öğretimde psikoloji bölümü açılması ile ilgili fikirlerimi kendimce toparlamaya çalıştım. Bu bir nevi açık öğretime karşı çıkma rehberi olsun istedim. Çünkü bir yandan açık öğretime karşı çıkarken bir yandan da ortaya konan argümanların temelsizliği, bazı argümanların temelsizliği bizim ayağımıza sıkıyor diye düşünüyorum. Öncelikle hiçbir şahsi çıkarım olmadan bu videoyu çektiğimi söylememde fayda var herhalde. Çünkü Türkiye'de yaşamayan bir psikoloğum. Dolayısıyla sadece mesleki kaygılarla, mesleki endişelerle ve gönül borcuyla çektiğim bir video. Ben Amerika'da yaşıyorum, Amerika'da çalışıyorum. Buranın meslek yasalarına, buranın kurallarına, buranın eyalet yasalarına tabiyim. Dolayısıyla vereceğim örnekler burayla Türkiye'yi karşılaştırma fırsatı sağlamakla beraber bir taraftan da hiçbir şahsi çıkarımın olmayacağını gösteren şeyler olacaktır. Yanlış argümanlar üzerinden gitmek istiyorum. Öncelikle hani şunu söyleyeyim, psikolojinin bir psikolog olma meselesi değil, psikoloji lisanslı bir psikolog olma meselesi değil, psikoloji okur yazarı olma meselesi olduğuna inanıyorum. Örgün ya da uzaktan psikoloji lisans mezunu olduğumuzda örneğin biz Amerika'da psikolog olamıyoruz. Psikolog ünvanı psikoloji lisansının üzerine master'ı ve doktorasını yaptıktan sonra 1-2 yıla yakın, yani 1700 saate yakın bir süpervizyonlu uygulama alanda çalışma gerçekleştirdikten sonra bir sınava girilerek alınan bir ruhsat. Dolayısıyla psikoloji lisans mezunları zaten psikolog olmuyorlar. Fakat Amerika'nın şartlarıyla Türkiye'nin şartlarını birbiriyle aynı olmadığını düşündüğümüz zaman Türkiye'de psikolog ünvanı lisans mezunlarına verilen bir şey. Ve lisans eğitimi buna göre görece daha kapsamlı, görece daha farklı şekilde verilmeye çalışılıyor. Bu açıdan Türkiye'de psikoloji lisans mezunu zaten psikolog değildir diyemeyiz. Psikologtur. Fakat şöyle bir kafa karışıklığı oluyor Türkiye'de. Her psikolog terapist değildir. Psikoloji sadece terapiden ibaret değildir. Psikolojinin birçok alt alanı var. Ve şu an görüyorum ki psikoloji açık öğretimden psikoloji okumak isteyenlerin bir bölümü bunu gerçekten öğrenmek isteyerek psikoloji bilimini, insan davranışlarını, insan düşüncelerini, duygularını, doğasını, çeşitliliğini anlamaya hani yönelik kendi şahsi merakından ve gelişim ihtiyacından bunu okumak isterken bir grupta ya ben 20 liraya terapi yaparım, görürsünüz sürümden kazanırım, böylelikle işte bu psikologların da 300-500 liralara yaptığı seanslarla piyasayı kırarım gibi bir algıya sahip. Ve sanıyorlar ki açık öğretime karşı çıkarken bizler ekmeğimizi bölüşmeyelim diye ya da işte rekabet kızışmasın diye, orada biri 300 isterken burada biri 20 liraya terapi yapmasın diye istiyoruz zannediliyor. Halbuki böyle değil, çünkü 4 yıllık lisans mezunu olduğunuzda ister örgün ister açık Terapi yapıyor olamayacaksınız. Yani terapist olamayacaksınız zaten. Terapist olabilmek için yüksek lisans veya doktora ya da ayrıca bir enstitüden terapi eğitimi alıyor olmanız gerekiyor. Eğer hani açık öğretim okumayı isteğiniz ve ihtiyacınız buysa 4 yılın sonunda aslında bir taraftan hani bırakalım açsınlar, bırakalım yapsınlar, 4 senenin sonunda 20 liraya ya da 200 liraya ne olursa olsun hani terapi öğrenmemiş olarak mezun olacağınızı gördüğünüzdeki hayal kırıklığınızı tekrar konuşalım diyesim var bir taraftan, ama bir taraftan da yani neyi istediğinizi ve bizim neye karşı çıktığımızı bilmeniz açısından anlatıyorum, söylüyorum bunu. Diğer taraftan olan tabii ki şey oluyor, yani fırsatım olmadı, imkanım olmadı, okuyamadım ya da çalışmak zorundayım, örgün öğretime katılamıyorum veya işte emekli olduktan sonra okuyayım işte gibi hani hayat şartlarının zorluğundan ya da hayattaki heveslerinden, keyiflerinden biri olarak bunu okumak isteyen insanların tabii ki önü kesiliyor ve bu maalesef olan bir şey. Çünkü birinci ilke zarar vermeme ilkesidir. Bilimsel düsturla hareket edebilme ilkesidir. Zarar vermemek de bununla beraber gelir. Uzaktan öğretimle, yani online eğitimle açık öğretim aynı şey demek değil. Bir de buna dikkat çekmek istiyorum. Çünkü uzaktan öğretim, örneğin şu an pandemide insanlar, hani birçok okul zaten Zoom üzerinden ya da online platformlarla öğrencileriyle buluşuyorlar. Fakat burada simultane, aynı anda senkronize bir eğitim var. Asenkronize eğitim değil. Açık öğretimse asenkronize eğitimdir. Öğretmen bir video kaydeder, hoca bir video kaydeder, herkes onu izler sonradan. Dolayısıyla orada bir etkileşim kurulamaz. Açık öğretimde psikolojinin bir bilim olarak kazandırmayı planladığı bilgi ve becerilerin eksik kalacak olması, yani Türkiye'de 4 yıllık mezun olduktan sonra psikolog unvanı kazananlarla kazanabilme imkanı var, bunu söyledim. Bunu örgün okuyanla bunu açıktan okuyan arasında böyle bir uçurum olacaktır. Piyasa tabii ki eler, piyasa tabii ki iyi kötüyü birbirinden ayırt etmeyi sağlar bir yerden sonra. Fakat buradaki hani o keyfi için okumak isteyenlere maalesef önüne böyle bir hani engel çekmiş oluyoruz tepkilerimizle açık öğretimde psikoloji olmasın diyerek. Çünkü buradaki amaç da önce zarar vermemeyi sağlayabilmek. Bunu bir okur yazarlık meselesi, bir hani bilgi dağarcığı meselesi olmaktan ziyade bir uygulamalı bilim olarak Türkiye'de kodlandığı için psikoloji lisans eğitimi ve bunun açıktan olamayacağı için böyle oluyor. Yoksa Amerika'da uzaktan psikoloji eğitimi de var. Psikoloji iki yıllıklar bile var. Fakat hiç kimse bunu okuduktan sonra ben psikolog oldum demiyor zaten. Ben psikoloji lisans eğitimi aldım ya da ben psikoloji ön lisans eğitimi aldım diyebiliyor ve halihazırda zaten ne yapıyorsa Başka mesleklerini, başka işlerini ne yapıyorlarsa bu psikoloji bilgisini onun üzerine serpmiş oluyorlar. Çeşni olmuş oluyor. Bu bilgi bir okuryazarlık hali olmuş oluyor orada. Deney gibi, laboratuvar gibi, görüşme becerileri gibi şeyler dolayısıyla açık öğretimde olamayacaktır. Bunun meslek yasamız olmadığı için, bir meslek yasamız olsa ve kim psikolog olacak, kim psikolog olamayacak bunun etrafı çizilmiş olsa vallahi inanın siz de rahat edeceksiniz, biz de rahat edeceğiz. O yüzden gelin bir olun, bizle bir olun ve psikologlar için bir meslek yasası talep edin ki kimin psikolog olduğuyla ilgili çerçeve, yasal çerçeve belli olduktan sonra hobi olarak gene okuyun siz psikolojiyi. Uzaktan, açıktan, yakından, her nereden olursa. Diğer yandan burada başka bir rantın dönüyor olduğuna dair bir hissiyatım var benim. Çünkü Türkiye'de psikoloji kadroları, psikolog kadroları doldu mu? Bulamadık mı? Psikolog mu yok? Ne oldu? Hani çok istihdam var da yetiremiyor muyuz, yetiştiremiyor muyuz? Yeteri kadar psikolog mu bulamıyoruz noktasında? Hayır, böyle bir şey de yok. Çünkü Türkiye genç işsizliği oranında hatırı sayılır derecede üst sıralarda maalesef. Ve bu psikolojiyi de diğer bütün alanlar kadar kapsıyor. Yani bir mimar, bir mühendis, bir sosyolog, bir matematik öğretmeni, bir eczacı, bir hekim ya da bir psikolog birbirinden çok çok daha farklı değil. İşsizlik açısından genç işsizliği Türkiye'de inanılmaz yüksek düzeyde. Ne okuyan ne çalışan genç oranımız OECD ülkeleri arasında oldukça yüksek. İlk üçü bazen Yunanistan'la bazen İspanya'yla paylaşıyoruz. Dolayısıyla psikolog ihtiyacı, hani biraz daha fazla psikolog yetiştirelim diye bir ihtiyaç yok. Fakat bu bir engel mi? Hani bu yüzden mi açılmamalı açık öğretimde psikoloji? Bence değil. Bu geçerli bir argüman değil. O zaman işsizlik fazla olduğu için açık öğretimde hiçbir bölümü açmayalım. Zaten hani daha fazla kimsenin okumasına gerek yok. Daha fazla kimsenin bir şey öğrenmesine gerek yok. Zaten bir sürü işsiz var demiş olmuş oluyoruz. Fakat sanki psikolog açığımız varmış gibi, daha çok psikoloğa ihtiyacımız varmış gibi gerekçelendirerek psikoloji açılması burada abesle iştigal olduğu kadar açık öğretimde psikoloji açmaya ama psikologlar işsiz kalacak ya da işte işsizlik artacak diye bir gerekçeyle karşı çıkmak da o kadar saçma bence. İşsizlik Türkiye'nin gerçeği, herkes için, her meslek için var. Sanki şu anki psikoloji mezunları işsiz kalmasın diye biz açık öğretimdeki psikolojiye karşı çıkıyormuşuz gibi bir algı orada Temelsiz olur, yanlış olur. Bir diğer argüman da işte açık öğretimde psikoloji olursa, açılırsa işte kişilik bozukluğu olan, psikolojik rahatsızlıkları, sorunları olan insanlar psikolog olur tehdidi. Bu da çok temelsiz. Çünkü örgünde ya da açıkta fark etmez. Bizler, ya ben ODTÜ psikoloji mezunuyum. Kimse bana kişilik testi yapmadı orayı kazandım diye, örgün okudum diye, Türkiye'nin en iyi okullarından birinden mezun olurken hiç yani kişiliğim bozuk mu yamuk mu, yani böyle bir teste tabi tutulmadık zaten. Yani bu bir yetenek sınavıyla güzel sanatlara girildiği gibi kişilik sınavıyla da psikoloji kazanılmıyor zaten. O da çok temelsiz bir argüman. Psikolojinin açık öğretimde olmamasının gerektiğini savunurken uygun ve gerekli ve yeterli bir karşı çıkma biçimi değil. Eğer kişinin psikolog olsun ya da olmasın herhangi bir kişilik bozukluğu varsa ya da bir psikolojik sorunu varsa, hani bu argümanları ortaya atanlar için söylüyorum, psikolog olsun ya da olmasın bir başka <laughs> psikologdan bununla ilgili destek alabilir, bir terapi görebilir. Bunun da hani açık öğretimi kapatalım ya da açık öğretimi açmayalım, böylelikle kendi psikolojik rahatsızlığı olan psikologlar olmasın gibi bir kısa yol yok maalesef. Bu iyi bir karşı çıkma yolu değil yani. Yalnızca dediğim gibi psikoloji zaten terapiden ibaret değil. Bunun bir rant kaygısı olduğunu düşünüyorum. Prestijli meslekler arasındadır psikoloji. En prestijli mesleklerden biri olarak hani sıralamalarda geçer, anketlerde. Dolayısıyla bir şeyi psikologlar aracılığıyla söylemek ve söyletmek yaygın etkisi olacak bir şeydir. Örneğin eğer bunu örnek mesela Soma'da görmüştük. İşte ölen insanların ailelerine işte kaderinde varmış, fıtratıymış, işte bu işin fıtratı bu, üzülmeyin ya da işte şehit oldu, sevinin gibi spiritüel danışmanlıklar din görevlileri aracılığıyla yapılmaya çalıştığında, örneğin bütün ilahiyat görevlilerini böylelikle açık öğretimden psikoloji okutarak işte psikolog böyle öneriyor dedirtebilmek birçok politik süreçlerinde kolaylaşmasını sağlayacak olan şey olur. Keza LGBTİ'ler, kadın, çocuk, şiddet, toplumsal ayrışma, ayrımcılık, kalıp yargılar gibi, hani hep söylüyoruz psikoloji zaten terapiden ibaret değil. Bu tarz konularda, bu tarz gelişim psikolojinin ve sosyal psikolojinin ilgilendiği konularla ilgili güç sahiplerinin ekmeğine yağ sürecek ya da istediği gibi toplumu şekillendirmesini sağlayacak söylemleri oluşturma kanalında psikologların bir araç olarak kullanılmak üzere böyle bir açık öğretiminde yapıldığını düşünüyorum. Çünkü açık öğretim fakültelerinin sadece hani bu psikoloji alanı ile ilgili söylemiyorum, çok denetlenmemiş içerikler oluşturduğunu, çok facia içerikler olduğunu, işte çocuk istismarı ile ilgili, kadına yönelik şiddetle ilgili, insan ilişkileriyle ilgili çok gerçekten korkunç ve denetlenmemiş içeriklerle videolar ve kitaplar ve testler ile bir sözde bilgi aktarımı sağlayarak yanlış, yani bilimsel temeli olmayan şeylerin yanlış yayılmasını sağladığını da biliyoruz. Dolayısıyla bazı şeyleri, sistemi, özellikle sistemi meşrulaştırma yolunda birçok kişiye psikolog unvanı vererek bu prestijli ünvanı, yani Türkiye için prestijli bir ünvan, prestijli görülen bir ünvanı kullanarak norm yaratmak, yeni normlar yaratmak ya da var olan normları meşrulaştırma kanalı haline gelebilir. Gelecektir eğer açık öğretimde psikoloji olursa. Bu da birçok toplumsal ve sosyal refah kazanımını baltalar, kazanılmasının da önüne geçer diyebilirim. Dolayısıyla tekrar ediyorum, toparlamak istiyorum. Psikolojide açık öğretime karşı çıkma sebebi işsizliğin artması olamaz. İnsanların psikolojik sorunları olanların psikolog olacak olması olamaz. İşte test çözüyorlar, test çözerek psikolog olunmaz olamaz. Çünkü örgün öğretimde de test çözüyoruz. Test iyi bir ölçme yöntemidir. Sorun testin kendisi değildir. Bu tarz şeyler açık öğretime karşı çıkma yolunda bizi Ubere karşı çıkan taksiciler konumuna düşürüyor. Oysa bizim esas ihtiyacımız bir meslek yasasının olması. Bir meslek yasamız olduğunda kim psikolog kim değil, psikoloğun hangi alt alanları var, ne tür psikologlar var ve bunlar neleri yapabilir, neleri yapamaz konusunda tanımlanmış bir yasal durumumuz söz konusu olduğunda tabii ki kendi zevki için, kendi keyfi için veya şartları, fırsatları el vermediği için örgünde okuyamayan insanların açık öğretimden, uzaktan her neyse psikoloji okumasının örnekleri dünyada var. Tek fark onlar psikolog unvanı almazlar. Dediğim gibi benim bulunduğum yerde psikoloji lisansının üzerine master ve doktora ve onun üzerine 1750 saat süpervizyon altında çalışma yapma şartı vardır.
Bu biraz da bizim meslek yasamızın olmamasından kaynaklanıyor. Bu rağbet, bu ranttan ben de kaymağımı yiyeyim çabası ve olan gerçekten hani öğrenmek istediği için öğrenmeye heves eden insanlar oluyor. Bunun da farkındayım. Ama önce meslek yasası, önce zarar vermemek, önce koruyabilmek, önce yasal çerçevemizi çizebilmek. Açık öğretimle uzaktan öğretimin aynı şey olmadığını tekrar edeyim. Asenkron bir eğitim biçimidir açık öğretim. Hocayla etkileşim olmaz, sınıfla etkileşim olmaz. Birçok bilgi ve beceri, özellikle istatistik, özellikle yöntem, özellikle deney, özellikle görüşme ve uygulama becerileri ve teknikleri açık öğretimde olması mümkün olmayan şeylerdir. O yüzden de açık öğretimde psikoloji olmaz. Görüşmek üzere.